Selam Dino, selam Dina, nasılsınız?
Huh?
Bugün yeni bir şeyler öğrenmek ister misiniz?
Huh?
Aha, tamam. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Dino arama tuşuna basın ve bugün ne öğreneceğimizi görün.
Huh?
Bugün güneşli bir gün ve oyun oynarken öğreneceğiz. Bakalım Dino'nun arama tuşu bugün bize ne öğretecek? Bu renk tuşu. Bugün renkleri öğreneceğiz. Sarı. Ve bakın bu tren Mark. Harika, hadi yola çıkalım. Tren Mark sarı rengi bulmaya bize yardım etmek için burada. Dino, Dina, ikiniz de gitmek için hazır mısınız?
Uh-huh.
Tamam, o halde gitmek için yeşile basın.
Huh?
İşte gidiyoruz. Tamam Dino ve Dina, bugünkü tren yolculuğumuzda sarı rengi arama zamanı. Orada ne var Dino? Bu doğru Dino, o sarı bir nergis.
Huh?
Çok hoş değil mi? Yanımıza alalım mı?
Uh-huh.
Bakalım sarı olan başka ne bulacağız? Dina, ağaçlardan sarkanları görebiliyor musun?
Huh?
Bu doğru Dina, bunlar sarı muzlar. Bunları da yanımıza alalım mı Dina? <laughs> Tamam Dina, iki tane alabiliriz. Biri senin için, diğeri de Dino için.
Bir muz, iki muz. Tamam dinozorlar, son bir kez daha sarı bir şey bulmalı mıyız sizce? Tamam, hadi arayalım. Dino ve Dina, bakın, bu sarı bir kuş. Ne kadar da güzel bir kuş değil mi Dino? Neden gidip sarı kuşun bizimle birlikte trene binip binmeyeceğini sormuyoruz? Bugün 1, 2, 3 sarı şey bulduk. Aferin dinozorlar, bugün hangi rengi öğrendik Dino ve Dina? Bu doğru. Bugün sarı rengi öğrendik. Sarı bir nergis, iki sarı muz ve sarı bir kuş bulduk. Aferin Dino ve Dina. O nedir Dina? <laughs> Sarı muzunu şimdi yiyebilir misin? Tabii ki yiyebilirsin. Muzlarınızın tadını çıkarın Dino ve Dina. Sonra görüşürüz. Selam Dino, selam Dina. Nasılsınız? <laughs> Her ikiniz de yeni yıl için heyecanlı mısınız? Sizi yeni yıl ruhuna hazırlayacak yeni bir şey öğrenmek ister misiniz? Harika. Dino, neden Dino butonuna basıp bu yıl başında ne öğreneceğimizi görmüyorsun? Bugün yılbaşı ve öğrenip oynayacağız. Bakalım Dino tuşu bugün bize ne öğretecek? Bakın, bu şekiller butonu. Bakalım diğer slot nerede duracak? Bakın dinozorlar, bir kardan adam yapacağız. Ama nereye? Gölete bir kardan adam yapmak. Bu çok eğlenceli olacak dinozorlar. İşe koyulmaya hazır mısınız? Tamam, harika. Ama önce Dino butonunun kardan adamı yaparken bize yardım etmesi için ne vereceğine bakalım. Bu doğru Dino. Bu bir yeni yıl çorabı. Hadi gölete gidelim ve çorabın içinde ne var görelim. Wow, bakın dinozorlar. Kardan adamımızı koymamız için göletin ortasında bir ada var. Bu iyi bir soru Dina. Kardan adamı nasıl yapacağız? Bu harika bir fikir Dino. Eğer karı itersek bir topa dönüşecektir.
Denemek ister misin Dina? Bunları adaya götürelim mi? Tamam, işte gidiyoruz. Bir tane gövdesi için. Ve bir tane de kafası için. Tamam, şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bu doğru Dina, kardan adamımızın kollara ihtiyacı var. Dino, yeni yıl çorabının içerisine bakıp kol yapabilmek için bir şey var mı diye kontrol eder misin? Artık kardan adamımızın kolları var. Başka neye ihtiyacı var peki? Bu doğru Dino, gözlere ihtiyacı var. İki siyah düğme. Bunlar mükemmel olacak. Artık kardan adamımız gerçekten şekle girmeye başladı. Evet Dina, bir burnu olmadan hiçbir kardan adam tamamlanmış olamaz. <laughs> Burun için bir havuç. Bu mükemmel. Sanırım kardan adamımız artık tamamlandı. O da ne Dina? Kardan adamımızın sıcak kalabilmesi için bir şeye mi ihtiyacı olacak? Ne kadar da harika bir fikir Dina. Kardan adamımız için bir çift eldiven ve bir bere. Aferin dinozorlar. Bugün birçok şekil öğrendik ve kardan adamımız da gölette mutlu ve sıcak bir şekilde kalabilir. Sonra görüşürüz ve yeni yılınız kutlu olsun. Selam Dino, selam Dina, nasılsınız? Bugün birlikte cupcake yaparak renkleri öğrenmek ister misiniz? Harika, o zaman başlayalım. Mor kek yapabilir misin Dina? Pişirme zamanı. Mor bir cupcake. Hadi şimdi de sarı bir cupcake yapalım.
Sarı bir cupcake. Henüz değil Dino. Daha fazla cupcake yapmamız lazım. Hadi mavi bir cupcake yapalım. Hayır Dino, o renk yeşil. Biz mavi bir cupcake yapmak istiyoruz. Harika iş Dino. Hadi yeşil bir cupcake yapalım. Aferin Dino. Bugün bir sürü renk öğrendik. Ve çok lezzetli cupcake'ler yaptık. Biraz almak ister misiniz? Pembe, mor, sarı, mavi, yeşil. Nefis görünüyorlar. Hadi yiyin. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Merhaba Dino, merhaba Dina. Hoşça vakit geçirmek ister misiniz? Bugün Dino tuşundan yeni bir şeyler öğrenmek ister misiniz? Aha, harika. Peki Dino tuşuna kim basacak?
Bugün ne öğreneceğimizi merak ediyorum. Renkler düğmesi. Bir sonraki yuvanın nerede duracağına bir bakalım. Tenis oynamaya gidiyoruz. Nerede oynayacağız merak ettim açıkçası. Aha, tabii ki de tenis kortuna gideceğiz. Dinozorlar, daha önce hiç tenis oynadınız mı? Oynamadınız mı? Merak etmeyin, bugün çok eğleneceksiniz. Bakalım Dino tuşu tenis maçı için bize hangi ekipmanları verecek? Vay canına, bakın tenis raketlerimiz, tenis ayakkabılarımız ve hatta tenis alın bandımız bile var. Üstümüzü değiştirip tenis kortuna gidelim. Ne dersiniz dinozorlar? Harika, hadi o zaman. Vay canına Dino ve Dina, bu tenis kortu çok güzel değil mi? Bakın, bizim için tenis toplarını atacak tenis topu makinesi bile var. Tamamdır Dino, hadi bu tenis topu makinesini çalıştıralım. Dino, unutma, topa vurmadan önce topun rengini söylemelisin. Evet, doğru Dino, mavi tenis topu. Dina, bir sonraki atışı sen denemek ister misin? Aferin Dina, doğru söyledin. Bu bir yeşil tenis topu. Dino, şimdi sıra sende. Evet Dino, bu bir kırmızı tenis topu. Vay canına dinozorlar, ikiniz de tenisin uzmanı gibi gözüküyorsunuz. Dina, son renkli topa sen vurmak ister misin? Aha, evet Dina, doğru. Bu bir rengarenk tenis topu. Aha, vay canına Dina, çok güçlü bir vuruştu. Pekala dinozorlar, bugün hangi renkleri öğrendik? Evet Dino, mavi ve yeşil toplar vardı. Bununla birlikte kırmızı ve renkli toplar da vardı. Bugün çok güzel vakit geçirdik dinozorlar. Sonra görüşürüz. Selam Dino. Bugün Dina ile saklambaç oynamak ister misin? Harika, hadi başlayalım. Dina nerede? Sanırım bu duvarın arkasına bir göz atmalısın.
İşte burada. Hadi tekrar yapalım. Dino'nun nerede olduğunu biliyor musun? Haklısın. Bu kutulardan birinin içinde olabilir. Diğer kutuyu dene Dino. Aferin Dino. Hadi Dina, saklanmak için başka bir yer bulalım. Bir fikrin var mı Dino? Hadi çöp kutusuna daha yakından bakalım. İşte burada. Hadi son bir kez daha. Dina nerede? Tabii ki. Dino bu çalılıklardan birinin içinde olabilir. Seni bulduk Dina. Çok iyi eğlendik çocuklar. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın. Selam Dino. Selam Dina. Ne kadar da güzel ve karlı bir gün. Bugün yeni bir şey öğrenmek ister misiniz? Belki de yeni yılla ilgili bir şey. Haha, harika. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Dino butonuna basın ve bugün ne öğreneceğimizi görün. Acaba Dino butonu bize bugün ne öğretecek? Bu rakamlar butonu. Bakalım sıradaki slot nerede duracak? Oo, bakın bu bir tren. Bugün nereye gideceğimizi merak ediyorum. Bakın, bu bir yeni yıl ağacı. Sayı saymayı öğrenmek için trende yeni yıl objelerini arayacağız. Kulağa eğlenceli geliyor mu? Harika. Trenin gelişini duyuyor musunuz? Tren artık burada. Hemen atlayın dinozorlar ve saymaya başlayalım.
Dina, ne buldun bakalım? Bu doğru. Bu bir yılbaşı pudingi. Aferin Dina, birinci yeni yıl objemizi buldun. Ne görüyorsun Dino? Wow Dino, bir yeni yıl hediyesi buldun. Bu ikinci yeni yıl objemiz. Bir tane daha buldun Dina. Bu bir yeni yıl ağacı ve üçüncü yeni yıl objemiz. Bir tane daha yeni yıl objesi bulmaya çalışalım mı dinozorlar? O da ne Dino? Bir obje gördüğünü ama ne olduğundan emin olmadığını mı söylüyorsun? O zaman biraz daha yaklaşalım ve beraber anlamaya çalışalım. <laughs> Harikaydınız dinozorlar. Bu işi başardınız. Bu bir yılbaşı hindisi. Dördüncü yeni yıl objemiz. Hindi harika kokuyor değil mi dinozorlar? Tadına bakmak ister misiniz? <laughs> Devam edin Dino ve Dina. 4 yeni yıl objesi saymayı başardığınız için ödülü hak ettiniz. Sonra görüşürüz.